Ebeyi seçiyoruz. Taş, makas.
Tay, makas.
Adem, ay Adem diyorum. Felix bizi yendi. Şimdi biz Mabel'la yapacağız. Taş, kağıt, makas. Ebe. Totiş ebesi. Hayır, ben ebeyim.
Aa, bizim ya.
Oraya gitmeyin, orası gözükmüyor. Bak şuraya kadar gidebilirsiniz ama gerisine gidemezsiniz.
Tamam. Beyime vurdum, bu sayılmaz.
Fark ettim zaten, fark ettim.
Sayı sayılmaz.
Fark ettim zaten diyorum. Ay, iyi misin? Dönmek yok.
Ben
Yakaladım. Mabel ebe. Totiş ebesi.
Dodi bebek nasıl oluyor ya?
Sen ebesin.
Dodi. Ben bilmiyorum.
Eh, sen beni ebeliyorsun.
Önce ben
Raziye teyze.
evet.
Hayır, sen ebe değilsin Adem.
Annem bu.
Benim de o.
Mami teyze.
Otur şu
Aa.
Benim de o. Sen ebesin hala.
Kadını hatırlamıyorum ya. O düğündeki kadın değil mi?
Ya benim ayıp
Hı.
Ya birazcık da Felix'e dalaş.
Nereye gidiyor?
Ya hayır.
Biraz. Biraz Felix'e yap ama o da oynuyor.
Ve ben varım. Merhaba koçum.
Ah bileğim, bileğim. Ah çatlak olan. Ah, ah çatlak bileğim.
Hayır öyle oynamayın. Bırak. Bak kolunu ağrır. Geç şuraya gel. Başlatıyorsun. Sen başlatıyorsun.
Sizin ne gerek var? Sizin ne gerek var?
Ne oldu da sen bağırmaya başladın gene salak salak aptal aptal? Ha?
Gogo! Bana güvenme! Bana güvenme! Go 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 go! Hadi bana ne vurma!
Gel. Gel sana vurmayacağım.
Gogo!
Benim ayağım bastı gel.
Ya oturmayacağım ya, bu ne ya? Gogo!
Adem! İnci ben senin sesini dinlemeyeceğim. Bağırma.
Gogo! Ya! Ne var onda? Ne var onu? Ne var onda?
Gel oğlum gel.
Ben senin sesini yiyeyim ha!
Sus. Hayır oğlum yapma. Yapma. Yapma oğlum yapma. İnci dedim hep sen başlatıyorsun. Babana seni şikayet edeceğim. Babana seni şikayet edeceğim.
Eşek sıpası!
Yapma yapma yapma. Ağrır ayağın mı ağrır? Yapma. Ayağı ağrır. Bak ayağı yiyeceksin İnci. Aa! Saçım.
Dayağı yiyeceksin.
Ay götümden ne istiyorsunuz?
Bunlar bir böyle bir alma saati oluyor ya. Yoruldun yoruldun elleme. Aferin kızıma. Yapma yapma yapma.
Of çok.
Aferin kızıma.
Götüm düşecek şimdi gülmekten.
<laughs> Yapma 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 yapma. Tamam bitti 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 tamam bitti. Bitti.
Ay götüm ağrıyor.
Vurma vurma. Vurma.
Ay ben
Aa, çek. Hayır ay, ama çok Acır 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 artık yeter.
Vurdu. Şeyine vurdu.
Vallahi. Acır acır acır. Ay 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 ama. Ay heyecana kapıldı çocuklar.
Ay o çocuğun götü.
Kalk bebeğim. Kalk. İnci kaç. İnci kaç. Ama oğlum dikkat etsene sen önüne bakmadın mı? Önüne bakmadın mı?
Ya sen önüme baktım anne.
Ay.
Tamam. Kızım ne yapıyorsun?
Ya çok sinirli.
Şşt, sen bir sesini kes, bir daha bağırdığını duymayayım seni. Bitti sus.
Ya aşkına ben
Sus dedim. Sus diyorum sus.
Arkadaşlar sanki Felix Böcek e, şey Mabel'da yani Yellow Daisy de şey gibi.
Sus.
Hmm, neydi onun adı?
Tamam oğlum sakin ol.
Terlik gibi kovalıyorlar birbirlerini.
Tamam bir şey olmaz. Kalk hadi.
Annem de oradan videosunu çekmişti, onu izlesin.
Yapma kızım bak. Kalkarsan Adem'i de ben de seni döverim bak. Atma onları topla.
Hayır hayır bak sana çok fena atar.
<coughs> Onları toplayamam İnci. Tamam oğlum bağırma ya. Ay hiç korkma.
Yeter artık siren gibi.
İnci tamam. Bakıp durma sen de. Çocuğa şey yapıp durma, kıl kıl bakıp durma.
Ay ya ya beni ben bak beni bu şey gene gülme başlayacak.
Bak sen yapıyorsun, geliyorsun.
Ama gülüyor baba çocuk, ben ne yapacağım?
Sen ona bakma. Sen ona bakma.
Ben ne yapacağım anne ben de.
Sen işine bak. Irmak ablamla video çek, işine bak. Adem'e bakma.
Gülme. Bayağı bir tanesi.
Git dedim sana.
Yemeyeceğim anne, bu çocuk da ben de bu çocuğu satacak ya da onu çöpe atacak.
Sen cevap verme. Cevap verme. Sen